Merhaba. Anne burada, bebekler burada. Çok şükür. Bak bak bak. Çok ayıp. Tamam, size de vereceğim, tamam. Gel gel gel. Anne bunu kovaladı. Pişt. Ne yapıyorsun? Biraz fazla zayıf. Sen ondan dolayı mı gelemiyorsun? Bu yiyordu, doydu, bıraktı mamayı. Bu herhalde ondan çekiniyor gelmiyor ama yanında mama var aslında. Eyvah eyvah eyvah. Galiba biraz acıkmışlar. Tamam tamam tamam. Tamam. Şurada vereceğim mamaları. Kızma kızma. Geldim. Bunun tasması yok. Ailesi yok. Bunun tasması var. Göğe ailesi sahibi var ama kahverenginden daha hızlı yiyor. Sanırsın besliyorlar. Aslında bu minik yavru ve şu kardeşi için, hatta bir de sarı var orada. Ama yani onlar için bıraktım ama o beyaz korkak. Bu da çok korkak kuyruğuna bakarsanız. Aferin sana. Aferin sana. Korkma korkma. Bu da korkak. O annesi mi neyi bilmiyorum. Bence aç ama gitti oraya kıvrıldı yattı. Biraz hızlı yedi. Sindirmeye gitti. Ve her yeri kaşınıyor muhtemelen o yüzden dolayı. Kaşımaktan yere yatmış. Bu canı tedavi ettirmek isteyen olursa seve seve gelip alırız burada.
Ah be. Nasıl kaşınıyor, nasıl yanıyordur bu. İnşallah birisi kucak açar buna. Aygün abiyle konuşmuştuk. Benim de haberim var. Hani ben birkaç tane sene denk gelmiştim. Yeni atılan canlar olduğuna dair. Küpesiz, küpeli fark etmiyor. Atılıyorlar. Bugün bulunduğu bölgede yok. Ölmüş olabilir dediğim evlat ölmemiş. Allah'ıma şükürler olsun ama bayağı bir mesafe yürümüş. Yaşamasına gerçekten çok sevindim ama hala zayıf. Ve şu can aşırı zayıf. Koşarken ön patisini basamıyor. Yani zayıflığını anlamanız için nasıl çekebilirim bilmiyorum ama o canın tedavi alınması lazım. Artık gözleri içine çökmeye başlamış. Yani şuradan anlarsınız zayıflığını. Yani birisi şu cana el atarsa, el uzatırsa tedavisi için inanılmaz mutlu olurum. Kavga etmeyin, kavga etmeyin. Sana da mama bıraktım. Gel, gel, gel. Gel, al. Gel, gel, gel. Hayır, hırlama. Ön pati yamuk görüyorsunuz. Bak, o da bebeğe hırlıyor. Bunlar arabanın peşinden deli gibi koştular. Ama mama yemiyorlar. Karınları tok muhtemelen. Bizim yukarıdaki havlayan, homurdanan koca olan geldi. Orada ben diğerlerinin videosunu çekemedim mama yerken. Çünkü şu canı biz yakalamaya çalışıyoruz yaklaşık 1,5-2 haftadır. Ama kaçıyor. Sağ arka bacağına da sorun var. Nasıl yakalayacağız bilmiyorum. Ha, bir tane yavru. Eyvah. Yavru da atılmış buraya. Ve bu yavru benim arabamı tanımıyor. Niye koşuyor? Aa, bir dakika, bir dakika, bu benim kayıp dediğim yavru. Buraya nasıl gelmiş bu? Yanmış resmen, yanmış. Allah'tan su var yanımda, doldurdum. Ama diğer canlar nerede?
Aceleleri var. Aceleleri. Neden? Mamalarını vermemi istiyorlar. Ama ben de şu leyli takıldım. Böyle öyle bir güzel indi ki suya inecek sandım. Heh, yukarıdan da benim geldiğim fark edip havlıyor bir tanesi. Bizim koca oğlanın sesine benziyor. Bu ikisi hiç ayrılmıyorlar hiç. Şu minicik bir yavruydu benim sürmeli dediğim. Kocaman oldu. Sadece ikiniz kalmadınız inşallah. Diğerleri de buradadır değil mi? Bir beyaz, yine aynı renkte bir cam var. 4 tane cam vardı burada. Yeni atılmışlardı. Gel, gel, gel. Ne oldu? Kıyamam lan ben size. Eşşoğlu eşekler. Tam da köşedeydiler. Yol kenarında. Atıyorlar buralara. Sonra ölüyorlar. Bizim içimiz yanıyor. Atın umurunda değil. Tam şurada duruyorlardı. Ve bir tane daha, yanılmıyorsanız böyle bu renkte bir tane daha vardı. Bir tane beyaz vardı, yoklar. Ortada yavrular yok ama buraya yine başka bir can bırakmışlar ve muhtemelen o da ölmüş. Bebekler yok. Geçen sefer burada dere var. Dereden bana koşarak gelmişlerdi. Allah korusun hani bir şey olduysa buralarda olmuş olabilir. Birdenbire ortaya çıktılar, birdenbire yok oldular ya. Ben 4 diye hatırlıyorum, kafa gitmiş. 6 tane can, hiçbiri de yok ortada. Burada 4 tane yavru vardı. Yeni atılmıştı. Yoklar. Hatta abi sen o tek bir tane kalan yavruyu ne zaman gördün? 15-20 gün mü? Ha yok canım, benim dediğim geçen haftaydı. Tamam yok, geçen hafta 4 tane yavru vardı. Küçükleri. Aha 6 pardon, 4 değil. Yok, onların hiçbiri yok şu anda. İnşallah. Kim alacak ki buradan? Kim alır ki buradan yani?
Efendim abi?
Hepsi dişi diyorum, bir tane erkek var.
Dikkat etmedim, ona bakmadım abi.
Dermişim.
Ne oldu çocuklar?
Yok bir şey dayı.
Dayı mı?
Ay amca abi.
<laughs> Eyvallah.
Ne diyorum ben amına Dede.
Dede dede dede. Neyle kavga ediyorsun? Sinekle mi kavga ediyorsun sen ya? Arı mı vardı acaba? Ha, arı.
15 lira be. Bir tane 15 lira kaç tane var? Senin ben matematik. Gerizekalı bak 15 lira. 15 lira.
Çünkü diğeri saldırabilir diye böyle hızlı hızlı yiyor. Çünkü çok aç. Ve o da biraz hızlı yedi herhalde. Burada bir evlat daha vardı. Onu göremedim. Biraz fazla bıraktım mamayı. Ve bekleme sebebim gri olan bunu taciz etmesin diye. Biliyorum abi, haberim var.
Abi burada şimdi 7 tane var. 7 tane.
Gene mi geldi? Nerede? Nerede?
Aşağı aşağı aşağı.
7 tane daha mı yavru var?
Ha yavru yok. Gebe gebe. Kancık gebe.
Ha gebe. Geçmiş olsun abi. Ne yapalım?
Birdenbire vermesene abi.
Tekirdağ Belediyesi'nin gelip buralardan kısırlaştırmak için canları alması lazım. Burası falan. Tekirdağ bağlı değil mi burası abi?
Tabii Tekirdağ.
Yani.
Abi çok vermişim bile olmayacak.
Yerler abi, öbürküler de gelir yer.
Kancık.
Hamile ya da bebekleri var. Ufaklık gel buraya, sana da bıraktım ama gel. Ama bunun bebekleri varsa nerede bebekleri? İnanın yaş mamam yok. Ve hepsinin gözlerinde sıkıntı var, çapak var. Bunun galiba gözü akıyordu. Dur, dur kuzum dur. Aynen. Aynen bu taraf. Yavru mamam da yok. Gölgeye çektim. İnşallah burada yaşarlar. İnşallah yaşama tutunurlar. Ve inşallah o yol kenarına gitmezler.
Burada daha önce işte bu küpelerin hiçbiri İstanbul Belediyesi'ne ait değil. Trakya'daki illerden birine ait ama hangisine ait bilmiyorum. Ve buraya atıldıklarında bunlar gençlik hastalığıyla mücadele ediyorlar. Deli gibi öksürükleri vardı. Bir tane mavi gözlü evlat vefat etti. Onun kardeşi vefat etti. Hatta şurada kurtlanmıştı birinin naaşı. Ve o kurtlanan muhtemelen kemikleri şunlar. Bu bebekler nasıl yaşasın? Şimdi 3 yavruyu atana çok güzel bir küfür edilir. Ben etmeyeceğim. Sizler edin benim yerime lütfen. Burayı bilenler vardır. Hatta benim şu evlatlar şuradalar. Hem de böyle yol kenarına atmışlar. Bari şu iç tarafa at ya. Ve burada gençlik hastalığı var. Gençlik hastalığından ölen canlar var. Sarı da geliyor. O taraf daha gölge diye o tarafa gitmişler muhtemelen. Ah be. Niye bunları sana bıraktım mamadan verdiğin için Allah razı olsun. Ben gene mama bırakacağım abi sana.
Verdim sabah.
Aha. Ben senin verdiğini bilmiyordum işte.
Bunlar bir şey gelmedi.
Senin verdiğini bilmiyordum.
Öbür şey de gelmedi. Beyaz kangal da gelmedi. Buraya bir iki yere, dört, tamam dört yere
3-4 yere döktüm. Onlar gelirler yerler abi.
Yeter.
Mama kaldı mı sende, vereyim mi?
Bir tane var.
Tamam. O zaman bittiğinde veririm abi. İşte, ne haber? He. Ne oldu? Var işte orada mama. Ya ne? Abi bu aralarına girip yemiyor hiç ya.
Ya o boğuştular birkaç kere.
Serseri. Sadece boğuşmadan değil abi. Ben tek olayım derdinde. Burada iki evlat vardı. Onlar yok ortada. Yaşlı olan ve sarı olan. Beyaz zaten kaybolmuştu. Ben tedbiren mama bıraktım buraya. Ya sıcakta bir yerlere sığındılar, gölgeye. Ya da gezmeye gittiler.